Hadi kızım gel yemek yapayım sana. Yemek o, dolapta hiç yemek kalmamış. Markete gidelim seninle. Şapkamızı tek takalım. Hadi gel gidelim.
Bebek al. Bebek al. Bebek.
Hangi bebeği? Aa şunu alayım mı? Çok güzelmiş bu. Evet bunu alayım ben. Tam çantama koyayım mı? Çantayı. Patlıcan alayım. Şu domatesi de alalım.
Evet.
Aa muz da alayım. Çok güzel. Çilek alayım. Çok severim kızım.
Ben bu.
Yumurta alalım bir tane.
Bu. Bu.
Havuç da alalım.
Bak bu bu.
Biber de alalım.
Bak bu bu.
Popit de alayım da.
Evet.
Aa balık düştü. Zaten bir tane balık alacaktım da şunu alayım ben. Mısır alsam mı? Alayım alayım. Güzeldir tadı. Lahana alayım bir de. Aa evde kızıma patatesle ketçap yaparım. Bir tane pasta alayım ve süt alayım. Bu çok güzel sütmüş. Hanımefendi şunları geçebilir misiniz?
Abla
Tutayım sizlere. Alın.
Bitti.
Yok daha bitmedi.
Şuna bir tadına.
Evet sonra bir daha gelirim buraya.
Bitti.
Yok daha bitmedi. Daha var.
Acı biber. Acı biber aldım.
Evet yapayım.
Biber. Ablam.
Kaç lira?
E beş bak.
Kaç liraymış?
E beş.
Alın. Görüşürüz. Sonra bir daha geleceğim.
Bir daha.
Tamam sonra bir daha geleceğim. Bay bay. Sizi çok sevdim. Evde dizerim. Şu bebeği böyle koyayım. En sona koyayım.
Sepet. Sepet.
Sepet mi?
Aha.
Ben bunu koyacağım. Bunu da elimde alırım da. Hadi. Hadi görüşürüz. Bir daha gelirim. Ay meyvelerim de.